Evet, Mustafa abiyle bu işi anlattık sizlere. Şu anda da hem yeni bir üretici abimiz var. Üretmek isteyen bir kişi var. O da merak edip gelmiş. Hem onu göstereceğiz hem de Mustafa abi bu işi yaparken ilk baştan sona hangi zorlukları yaşıyor bunları anlatacağız. Mustafa abi önce hangisinden başlayalım? Bu işin zorluklarını mı konuşalım yoksa zorluklarını konuşurken yoksa abimiz bu işte morali bozulup kaçar yoksa direkt abi şey mi anlatalım?
Bu işin ya bu işin her işin olduğu gibi bu işin de zorlukları var illaki.
Abim anlatsın.
Ama hani zorluk derken 70 gün sürüyor bir mantar ekimimiz. Hani 70 günde en zor çalıştığımız 3 gündür. 3 günden sonrası kolaydır. Hani ekip işi olacak, ekip olacağım bu işte. Ekiple devam edersin.
Hı hı.
Tek başına yapılacak bir iş değil. Toprak serimidir, tırmığıdır, toplamasıdır. Bunlar mecbur ekip olarak yapacağız. Ekip olmazsa olmaz.
Evet, en zor tarafları.
En zor tarafları toprak serimi, tırmık yapımı. İşte tırmık yapımıyla toprak serimini atlattıktan sonra korkmaya gerek yok.
Evet, bir de en son herhalde hasat.
Ya hasat dönemi de biraz zorluk oluyor ama işte dediğim gibi en aşağı 4 kişiyle 5 kişiyle girdiğin zaman herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama ben buraya tek başıma girip de tek başıma hasat yapamam. Mecbur 3-4 kişi olması lazım.
Hı hı.
Mesela arkadaşımız Recep Karaman'da uzun zamandır düşünmüş bu işi.
Hı hı.
Bu işe başlasam mı başlamasam mı derken şimdi karar vermiş. Bizim depomuzu gezmeye geldi, bilgi almaya geldi. Başlarsa yanında oluruz, yardımcı oluruz. Üretiminde, satışında, her konusunda sıkıntı yok. İsterseniz ona vereyim mikrofonu.
Evet, onunla bir görüşme yapalım.
Biraz da onunla konuşun.
Recep abiyle de.
Şöyle geç.
Az uzak duralım.
Evet. Evet, Recep abi de geldi esprileriyle ilk başta bizi güldürdü, <laughs> onu anlatayım. Recep abi sen bu işe başlamak istiyor musun? Hemen de zaten biz çekim yaparken geldin, merak ettin.
Evet.
Bir anlatır mısın Recep abi, ne yapacaksın, ne etmeyi düşündün, ne kadar süredir araştırdın?
Valla ben aslında 3-4 yıldır böyle bir şey aklımda vardı ama dediğim gibi bir cesaret edip de bir şey olamadım hani. Bir koordineli olarak çalışmaya, bir araştırmaya başlamamıştım. Tesadüfen Mustafa eskiden tanıdığım bir arkadaşım. Bu işi yaptıklarını öğrendim. Bir davet ettiler işte depolarına bir ziyaret gerçekleştirdik şu an. Devlet de şu anda bir teşvik veriyormuş herhalde mantar yetiştiriciliği hakkında. Biz de böyle bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Yani gerekli imkanları, şeyleri sağladıktan sonra Bu şekilde bir sistemi düşünüyoruz yani.
Hı hı. Peki neyi araştırdın abi sen bu işi yaparken? Hani 3-4 yıldır hiçbir kendince böyle hani şunları şunları öğrendim dediğin bir aşama oldu mu? Yoksa sadece düşündün mü?
Yok, aslında araştırmamda hani bu işin riski nedir? Mantar yetiştirmekteki risk nedir? Geliri nedir? Önemli olaraktan. Pazarlaması nasıl yapılır? Devlet desteğiyle bu işe nasıl girilir? Bu devlet desteğini almak için neler yapmak lazım? Bu tarz şeyleri araştırdım mesela. Girişimcilik belgesi istiyorlar. Yakın zamanda da bu belgeyi aldım. Hani bir imkanım olursa
Bunu anlatır mısın abi? Nereden aldın, nasıl aldın? Burayı da bir anlat. Burası yeni başlayacak olanlar için önemli.
KOSGEB'in kendi sayfasında canlı dersleri var. Videosunu izliyorsun sadece. Canlı da değil abi. Oraya video atmışlar.
Hı hı.
O videoları izliyorsun. 8 bölümlük. Her bölümün sonunda da bir sınav oluyor. 10 soruluk.
Evet.
Onları geçtiğin zaman ben 4 günde tamamladım mesela.
Bu sınavın ismi ne?
Bunda
Bu belgenin ismi ne? Ne diye ne belgesi aldın?
Şu anda geleneksel girişimcilik sertifikası olarak veriyorlar.
Hı hı.
Başka bir sorumuz var mı?
Evet var. Peki KOSGEB'e gittirip de hani bununla ilgili destek var mı diye hiç merak edip sordunuz mu?
Yok, onu sormadım ama yakın zamanda düşünüyorum. O tarafa bir yolum düştüğü zaman bir KOSGEB'e girip, bir orman dairesine girip, bir toprak mahsulleri ofisine gidip bu konu hakkında tekrar bir bilgi araştırması yapacağım.
Hı hı.
Hani devlet destekli nasıl olacak şeklinde.
Hı hı. Peki nerede yapmayı düşünüyorsun abi sen bu işi?
Valla kendi köyümde bir evim var. Evimin önünde büyük bir çadır sistemi kurmak istiyorum.
Hı hı.
Ben tünel tipi çadır.
Hı hı.
Zaten genelde de çadıra veriyorlar herhalde teşvikleri de.
Evet.
Çadır sistemi yapacağım ben de.
Evet. Peki köyün çok uzak mı abi buraya? Hani nasıl gelip gitmeyi düşünüyorsun?
Yok, 25 kilometre, 20-25 kilometre.
Yani hı hı. Yani köye mü göçeceksin, orada mı yapacaksın yoksa
Yok yok, yakın zaten yani gerek yok köye göçmeye falan.
yani günlük gidip gelmesi?
Köyde zaten ot kalanlar da var. Annemgil de köyde.
Hı hı.
Gerekli yardım ve desteği onlar sağlayacaktır zaten bana.
Evet ama Mustafa abi anlatıyor ki Mustafa abiyle işi bu işi yapıyor. Yani o hasat zamanı, o işte dört tane aşaması var. Bu aşamalarda sürekli başında oluyor. Sen mesela bu işin başında,
Tabii tabii. İlla ki biz de olacağız. Biz olmazsak bir vekilimiz. Bizi temsilen birileri muhakkak bulunacak orada.
hı hı. Yani sen bu işi aslında birebir kendin yapamayacak gibisin abi.
Tabii ya Mustafa'nın da dediği gibi ekip çalışması isteyen bir şey bu.
Evet.
İlla ki bir ekip kurulacak yani sabit.
Hı hı.
Bu şekilde olacak ancak.
Peki abi bu işe kendin hani ne kadar sermaye ayırdın? Yani ben şu kadarlık bir iş yapacağım dediğin bir tutarın var mı?
Valla şu anda bir tünel sistemi yaptırmak zaten 60-70 bin lirayı buluyor.
Hı hı.
Tahmini olarak yani birkaç da araştırdığım yerlerden öğrendiğim kadar 70 bin lirayı falan buluyor.
Sadece çadır sistemi değil mi bu? Çadır dedin, tünel sistemi dedin, çadır.
Tabii çadır sistemi için aksamlarında işte makinelerini, sislemesini, iklimlemesini hepsini koyuyorlar.
Hı hı. Ya bu şekilde hazır gelip mi koyuyormuş hani bunu mu sordun?
Ya anahtar teslim gibi oluyor yani. Sen başvuru yapıyorsun. Bazı firmalar var.
Hı hı.
Onlardan başvuru yapıyorsun. Ödemesini gerçekleştiriyorsun.
Evet.
Onlar da sana bir hafta içinde teslimat yapıyorlar kurupta.
Peki abi. Şu anda peki Mustafa abiden neyi öğrenmeye geldin abi? Hani
İşin özü bu sistem nasıl oluyor? Hani mesela şu an hasat yapıyorlar. Bu hasadı nasıl yapılıyor? Nasıl koparıyor? Nasıl temizliyor? Paketlemesi nasıl?
evet.
Çalışma sistemi nasıl? Onu görmeye geldim ben sadece.
Evet. Mustafa abiyle biz zaten abi internette de videolarımız var. Hem reklamımız olsun. YouTube'a bu işte para var, mantar yetiştirici yazarsan Mustafa abi orada detaylı şekilde tabii anlatıyor. Onu da tabii biz izlemeni tavsiye ederiz. Rekor kuruyoruz videoda.
Önceki videolarımızda.
Evet, önceki videolarımız var. Bunu da tabii izlemeni tavsiye ederiz.
Abone oluruz, sıkıntı değil. <laughs> Zili de basarız. <laughs>
Evet. Peki abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim.
İnşallah siz de <clears throat> bu tesisinizi kurarsınız, desteğinizi alırsınız.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
Biz de gelir sizinle de röportaj yaparız. Çünkü Mustafa abi sağ olsun kırmıyor, sürekli röportaj yapıyoruz.
İnşallah. Tabii. Mantarcı olduktan sonra fenomen olmaya çok ihtiyacım olur herhalde.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki. Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Evet. Devam ediyoruz. Mustafa abi şimdi sen bu abiye birazdan yine anlatacaksın herhalde olayı. İşin kolaylıklarını, zorluklarını biz de videoya yönlendirdik.
Evet. Hı hı.
Peki Mustafa abi şimdi bugün topluyoruz. Hasat olacak. Bir kişiyle anlaşmalı hani verdiğim bir yer var herhalde. Pazarlama tarafından son bir kısaca bir dakikalık bahsedelim.
Evet. Ya sabit çalıştığımız bir tüccarımız var.
Ondan sonra hı hı.
Gelir kapımızdan alır gider. Az olduğu zaman biz götürürüz. Yüklü olduğu zaman o kendi aracıyla gelir.
Hı hı. Zaten birazdan bugün
Yani birazdan tabii mantarlarımız ileride gördüğünüz gibi hazır da. Halen toplamaya devam ediyoruz. Aşağı yukarı bir 5-10 kasa daha topladıktan sonra tüccarımız da yoldadır, geliyordur.
hı hı.
Mantarımızı yükleyecek. Gerisi onda.
Gerisi onda. Peki Mustafa abi çok teşekkür ederiz. Hayırlı bereketli işler. Son olarak mantarhanemizi tekrar gösterelim.
Amin.
22 metre uzunluğunda ve 7 metre genişliğinde. Mustafa abi şunu eklemişti, ben size onu aktarayım. Bu işin zorluklarından hani depoda bir tane özellik bahsedeyim. Deponuz geniş olursa böyle hani içerisinin havalandırması, ısınması çok daha kolay olabilir. Bunu da hemen not olarak bilgi vereyim. Eğer siz de bu işi üretmek isterseniz, mantar üretmek isterseniz Mustafa abiyle iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarda yazın. Hani Mustafa abi çalıştığı için cevap veremeyebiliyor. WhatsApp'tan yazarsanız müsait olduğunda size bilgi verir. Danışmanlık almak isterseniz de eğer yine Mustafa abiye ulaşabilirsiniz.